Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle beraber Brawl Stars'ta hesap çalma yine deneyeceğiz. Ben bayağı bir hesap çalmıştım. Yokmayadan. Önce Home'a giriyoruz. Oraya Yokmail yazıyoruz. İşte şu Yokmail yazıyorsunuz. İlk önce mesela böyle bir ad uyduruyorsunuz. Ve bakalım hesap var mı? Evet varmış. Kod da gelmiş. Bir deneyelim. Su. Biliyorsunuz ben ilk bölümü atmıştım. Şöyle su yazıyoruz. Ee, şunu bırakıyoruz. Yokmail nokta com diyoruz. Bakalım. Olmuyor. Gitti. Tamam. Mesela fake diyoruz. Olmuyor. Tamamdır. Başka deneyeceğiz. Pıh. Pıh oldu. Bakalım pıh diye bir hesap var mı? Pıh. Yokmuş. Supercell Community. Deli. Evet. Demek deniyorsunuz. Tamam abi. Biz de böyle deneyelim bakalım. Abi ben Leon'u hesap istiyorum ama olmuyor. Hep Jack'li, Crow'lu, o Crow'lu ben çıkartıyorum. Sandy'li falan, Spike'lı. Ben Leon'u istiyorum lan. Böyle tamam. Com. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bildiğiniz gibi benim on bin üç yüz kupalık hesabım çalınmıştı. Ve şimdi zaten oynayamıyorum. Ve ben de hesap çalmaya başladım. Kız. Hatice. Tamam. Hatice oldu. Abi.
Tamamdır. Görüyoruz. Supercell kimliği. Leon yazıyorum. Olmuyor. Göremiyorum. Leon. Şöyle şunu tutalım. Abi bir şey döneceğim. Kil beyaz iki derim. Yokmuş. Tamam. Kil beyaz. Kil beyaz yapmış. Beyaz. Evet, dur. <coughs> Bakalım beyaz var mı? Beyaz. Kapçayı tamamla. Tamam, tamamlıyorum. Yer geçidi. Şu, şu. Anam, şu, şu. Bu kadar doğrula. Ana, Supercell kimliği. Yaz. Var. Oho. Bu hesap kilitlidir lan. Kom. Bakalım kodumuz geldi mi? Şöyle bastırıyoruz şöyle. iki yüz doksan üç yüz dokuz. Haydi bakalım giriyoruz. Pilime de bakayım. yetmiş pilim var. Hadi abi girelim.
I'm sugar and spice.
Oo iyi. Hyper'lı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap çalma işe yarıyor. Tamam.
This ain't my first rodeo.
Tamam abi.
Time for trouble. Angry Ball!
Yerine başka bir şey yapalım. Tamam abi. Biz başka hesaplar deneyelim.
Give me some sugar.
Tamam, gördüğünüz gibi oluyor.
As yazdım. Com. As. Yapamay.
Ellerini biraz çukur.
Şşş. Abi şu. Abi ben bunu yeniden bir yazayım. Tamamdır. Az. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oluyor. Ben tabi hesap çalmak istiyorum. Lıf dedim. Lıf diye bir hesap var mı? Abi kilitlidir dedim ama kilitli değilmiş. Lıf. Tamamdır. üç yüz yetmiş sekiz yedi yüz yetmiş beş. Kaç tane? üç yüz yetmiş yedi yüz yetmiş beş. Hadi abi. Abi. Ha. üç yüz yetmiş sekiz. Hmm, kodu vuramadım. yetmiş beş. Abi bir türlü uğramadım lan. Ops diyor. Abi bu telefon neden çıkıyor? Saçma salak şeyler yapıyor. Ama. <laughs> Kom. Ha, oldu, kilitlendi. Um, Oa diyorum. Oa var. Oa deneyeceğiz şimdi. Oha. Oha. Supercell Comedy. <coughs> Dur biraz. Var mı? Yok, Supercell Comedy gidiyor. Allah.
Tamamdır. La var. üç dakika geçmiş, geçmiş. Biri denemiş hani. La var. Tamamdır. Abi nasıl lan? iki dakika geçmiş. Öbürlerine bir saat geçiyor oluyor. Ne biçim o dedim. Oha yazacağım. Oha yazdım. Tamamdır. Oha diye bir hesap var. Bu olsun. Gördüğünüz gibi zaten çalınabiliyor yok mu evden. Bu son, bu son deniyorum. Tamamdır. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like'a abone olmayı unutmayın ve yorumlara da abone olmayı unutmayın. Haydi.